Yok, benim ekmeğim yumuşuyor.
Sayın seyirciler, bugün 11 Mayıs 2013.
Bugün üç ayların girdiği gün.
Hadimliler Derneği'nin geleneksel hale getirdiği pilav şenliğine hazırlık yapılıyor. Yarın derneğimizin pilav şenliği var. Onun için yufkalar hazırlanmış daha önceden. Şu an o yufkaların sulaması, yenecek hale getirilmesi temin ediliyor. Şuradan bu yufkaları hazırlayan bayanlardan bir tanesine soralım, bu nasıl oluyor? Kim anlatacak? Evet. Şimdi bu ne yapıyorsunuz siz şimdi burada?
Şimdi biz burada yufkalar, yapılmış olan yufkaları Islatıyoruz, nemlendiriyoruz.
Evet.
Ondan sonra bunları katlıyorlar, poşetliyorlar.
Yumuşak hale geliyor.
Yumuşak hale geliyor. Yarın hazır olarak sunuma gelecek.
Pilavda gelen misafirlerimize ikram edilecek.
Evet, ikram edilecek.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Üç aylarınız da hayırlı mübarek olsun.
Allah razı olsun cümlenizin.
Cümlemize hayırlı mübarek olsun.
Pilav şenliğimiz de 3 aylara denk gelmesiyle inşallah kasabamıza, insanlarımıza, bölgemize, ülkemize hayırlı uğurlu olur.
Konya'dan buraya kadar geldik. Şenlik için.
Evet. Şu an yufkaların hazırlanmasını izlemektesiniz. Gördüğünüz gibi şöyle etrafı gezecek olursak hanım kardeşlerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz hepsi el birliği olmuşlar. Yufkaları hazırlıyorlar. Yarınki şenlik için yemek ikramında bulunulmak üzere yufkalarımız yenecek hale getiriliyor. Gördüğünüz gibi.
Burada var da şu an
Evet.
Amir karısı bile çalışıyor burada.
Bak işte küçük kızlarımız bile maşallah yardım ediyor ablalarına, annelerine. Evet. Yorum yapmak isteyen, bir şey söylemek isteyen var mı? Mesajı olan?
Cümlemiz sizlere hayırlı mübarek olsun diyoruz. Herkese bu şenliği davet ediyoruz.
Allah razı olsun hepinizden. Emeğiniz yağlı, bereketli, sevaplı olsun inşallah. Karşılığını göresiniz.
Amin, amin inşallah.
Evet, zirveikelam.com sizler için bu yufka hazırlığını çekti, sizlere sunuyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz.